Biz de bakalım mı ya? Bakalım bak oğlum. Toprak ya. Şurada böyle içeri gidiyor bak arkadaşım. Şöyle içeri gidiyor ha. Daha önceki yıllarda bu gizli geçitin tonoz girişini bulmuştuk. Kazısı yapılmıştı. Ama konservasyonunu tamamladık. Ve böyle basamaklarla dönüp aşağı doğru iniyor. Biz şu anda bu sene buranın kazı çalışmalarını, restorasyonlarını tamamladık. 2026 yılında da ziyarete açacağız. Bak dönüyor hocam, gördün mü?
Evet.
Ha, son taşları da göreceğiz şimdi. Onu da çaprazını yap. Bir sağ bir sol. Tamam, biraz daha sağ. Biraz daha sağ. Yok, bu tarafa. Burası gerektiğinde o taşları da alıp seyyar ahşap merdiveni aşağı iniyor ya da oradan su alıp tekrar çıkıyor. Dışarıya 3 metre yükseklikteki yerde ahşap merdivene inip gizli geçişten savaş mı, baskın mı, su mu alması gerekiyor işlemini yapıp tekrar buradan çıkıp burayı tekrar örüyorlar. Yan söğe taşları kesme taştan yapılmış. Yan duvarda yer yer kesme taş kullanmış. Ama tonozda kaba yonu taşla tamamlanmış bir halde ve basamaklar kesme taşla yukarı doğruya çıkar şekilde inşa edilmiş durumda. Buradaki çıkan orijinal ahşap parçalardan da analizler yaptırmak üzere şu an resim işlemlerini gerçekleştiriyoruz.
Tamam mı?
Bir saniye.
Kafayı da kaldır Ferdin abi. İşte 1000 yıllık sanayi sitesi dediğimiz bölümün bu seneki kazılarla beraber %85'lik kısmını tamamlamış olduk. Şu an içinde bulunduğumuz Roma dönemi gizli geçitinin Veli Sevin Hoca'nın danışmanı sırasında kazısı yapılmıştı. Geçen süre içerisinde buradaki kazıların ayrıntılarını tamamladık. Konservasyonlarını yaptık. Hemen yanındaki basamaklı sarnıcın basamakları onarıldı. Ayrıca üstündeki tandırlar bölümünü ortaya çıkardık. Ve bu sene kazısını tamamladığımız, restorasyon tamamladığımız alanın turizm açılması için gayret sarf ediyoruz. 2026 yılında sezonda bu bölgenin tamamı ziyarete açılmış olacak. Önümüzdeki yıllarda diğer gizli geçitlerinde kazısını yapıp turizme kazandırmayı hedefliyoruz. Savaş stratejisi açısından bu tür gizli geçitlerin önemli olduğunu biliyoruz. Çünkü savaşı eğer kaybederlerse, ölmemişlerse köle olarak satılma riskleri vardı. O açıdan insanlar her türlü önlemi, kaçışı ve baskın sistemlerini kullanmaya çalışmışlardır.
Etrafında taş döndü dediniz, öyle kaldı. Sonrasında baktınız mı bir şey mi?
Hocam cidar var. Başka hiç yok. Bunun bu tuğla zaten. Koruması.
O dışı koruması mı o?
Koruma hocam, içindeki cidara bakın.
Özellikle bizim 1000 yıllık sanayi sitesi dediğimiz bölgede kazı alanının %85'i gibi tamamlandı. Geçici koruma altında şu an tutuyoruz. Bu kazısı yapılan sanayi sitesi bölgemizin konservasyon çalışmalarını da tamamlamış olduk. Yeni kazdığımız alanların açık avlu olduğu anlaşıldı. İnşallah 2026 yılında o alanın da kazısı bitecek, konservasyon bitecek ve bir modern çatı projesiyle de ziyarete açmayı planlamaktayız.